Hadi ama havalısın sanmıştım.
Biz beraber de kazanabiliriz. Bir ekip olarak.
<laughs> Hadi oradan, biz ekip değiliz.
Ne demek değiliz? Tabii ki ekibiz.
Hayal kurma.
Ama az önce birlikte kaotik kötülük moduna girmedik mi biz?
<laughs> Ben sadece komik olduğu için seni eğlendiriyordum, tamam mı? Şimdi vuracak mısın ha?
Ben yanlış bir şey mi yaptım?
Şu an Ragatha gibi konuşuyorsun. O yüzden ekip değiliz işte.
Hayır, yani biz gayet iyiydik, eğleniyorduk, konuşuyorduk. Ama sen birdenbire...
Kendini adamıyorsun. Yapsana.
Eğer şimdi seni vurursam söyle, yine arkadaş kalacak mıyız?
Hiç arkadaş olma.
Elinden tuttuğumda öyle bir güvenmişim ki bize bir şey olmaz sanmışım.
Mayın tarlasında bir adam sevmişim, aşk sanıp da.